Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim için çok güzel, çok farklı bir gün olacak. Hazal'ın arkadaşım biliyorsunuz, en yakın arkadaşım ikizlere hamileydi. Bugün onların doğumu gerçekleşiyor. Bir saat sonra falan inşallah.
Ben onu düzeltmem.
Neyi düzeltiyorsun? Al, al tamam, düzeltsem ben video çekiyorum.
Bunu.
Özgü Duru'yu da bırakacak kimsemiz yok. O yüzden Murat geçen gün izin aldı müdüründen. Murat'ın daha bu arada henüz dersleri başlamadı. Suriyeli öğrencilerin dersleri 20 Eylül'de başladığı için şu an ders işlemiyor. Murat da izin almış, Özgü Duru'yu alıp okula götürecek. Birazcık da böyle Özgü Duru ile okulda vakit geçirecekler, kendi okulunda. Ne yapacağı konusunda çok merak ediyorum. Çok şeyim böyle. Hevesliyim. Şimdi size Özgü Duru'yu göstereyim.
Sen.
Ben takayım çantamı. Tamam, takayım. Bir saniye. Bir bakar mısınız? Allah'ım. Anneciğim bir fotoğrafını çekeyim. Çantama taktı. Ne yapacaksınız bugün Özgü Duru'yla?
Derslere başlıyoruz.
Ne?
Çizgi çalışmasıyla başlıyoruz. Özgü Duru artık o kıvama geldi.
<laughs>
Hadi kızım yürü okula.
Tamam, sen video çekmeyi unutma Özgü Duru'yu, tamam mı? Çok merak ediyorum.
Tamam.
Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Anne diyor bana, anne diyor bana.
Bakar mısınız?
Anne beni kucağına alıyor.
Babası şuraya da bir dursaydı, bir fotoğrafını çekseydim bir ana olarak.
Fotoğraf çekelim mi? Tamam annesi, video var zaten.
Peki tamam.
Anı olsun o.
Hadi.
Geç kaldık bir de.
Tamam, burada ona çanta yaptık. Normalde biliyorsunuz bez takmıyorum Özgü Duru'ya. Ama bugün bez taktık. Çünkü okulda kaza çıkmasını hiç istemeyiz. <laughs> Gidiyoruz. Sen çantanı falan aldın mı?
Hangi ayakkabılarını giyecek bu? Ben almayacağım şimdi.
<laughs> Aynaya baksana bir. Nunuş kuzum benim, nunuş. Oy. Oy, şuna bakın.
Biz Özgü Duru'yla okula geldik ama kendisi uyudu. <laughs> Şöyle göstereyim size. Uyuyakaldı. Okula gitmek çok zor ya baba ya diyecek bize büyüyünce kesin. Evet, Özgü Duru sonunda uyandı. Özgü Duru'yu sınıfıma getirdim. Öğretmen sandalyesine oturtturdum. Evet, Özgü Duru illa başka sınıflara gitmek istedi. Şu anda yine tekrar bizim sınıfa geldik. Şimdi kızım kitap okuyor. Şimdi kitaplarımız var burada böyle. Biz bunları normalde Suriyeli öğrencilere okutuyoruz. Salih'in Hikaye serisi diye. Şimdi o kitaplara Özgü Duru'yla bakalım.
Bak. Bana diyor ki öğrenciler nerede? Zil çalıyor. <laughs> Hadi ders başladı diyor kızım. Akıllı kızım benim. Ders başladı değil mi?
Ben şimdi eve geldim. Mert ve <laughs> Mete dünyaya geldi. Teyzoşlarım iyi ki doğdunuz. İyi ki geldiniz. Bizi buldunuz. Sağlıklı, sıhhatli anne babanıza mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür diliyorum inşallah size. Hayırlı, uğurlu, vatana, millete hayırlı bir evlat olmanızı temenni ediyorum. Çok güzel bir duyguydu. Yani sezaryanın da ayrı bir güzelliği varmış. Uyanık olması, yani zaten normal doğumda da uyanık ama hani çok acı hissetmeden direkt kucağına vermeleri, yani çok şipşak gelişti her şey. Çok çabuk oldu. Tabii bundan sonrası biraz sancılı olabilir. Ama çok güzel iki tane bebeğimiz oldu çok şükür. Biz eve geldik çoktan. Ben hatta akşam yemeği için mercimek yemeği falan hazırladım. Yeşil mercimek yemeği. Şöyle yemeğimizi göstereyim. Böyle oldu. Pilavı da ısıttım. Dünden kalan pilavımız vardı. Bir de çorbamız var. Bu kız da şebi yaptı. Yani <laughs> banyo yaptı Özgür'ün deyimiyle. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun. Afiyet olsun de. Salata hastası ya. Onları yedik. Şimdi tekrardan bir bebek görmesine gidiyoruz. Bu sefer de Murat'ın arkadaşının eşi doğum yaptı. Pendik'te. Oraya gidiyoruz. O hastane, Yüzyıl Hastanesi'ne gideceğiz. Özgü Duru'yu da aldık yine. Şimdi hep birlikte <laughs> tekrardan bebek görmesine. Tabii elimiz boş gitmeyelim dedik. Bir hediye almak için bir yerde duracağız. Sonra tekrardan yolumuza koyulacağız. Hadi bakalım gidelim. Görelim bebişlerimizi. Bebeğe geldim. Şöyle bir takım aldım. Şimdi burada böyle yeni doğan aldım. Koalalı. Çok tatlı. Şimdi burada hediye paketi yapacağım.
Hadi bakalım. Bebeği gittik gördük. Çok güzeldi, çok tatlıydı, çok tontişti maşallah. Hediyemizi verdik. Şimdi Özgü Duru'yla AVM'ye geldik. Özgü Duru'nun karnı acıkmış. Ikea'nın da İsveç köftesi efsane oluyor. Oraya getirdik. Biz de çay kahve falan içeceğiz. Çok ses var. Sonra konuşuruz. Ne kadar güzel bir şeymiş bu, böyle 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 gidiyor muymuş? Kızlar fiyatına bakın. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Ay neredeler? Baba orada. Baba orada. Parayı ödeyecek şimdi bak. Biz mama istiyoruz yap. Biz mama istiyor. Biz.
Mandi.
Hayır hayır. Geliyor şimdi baba. Mama getiriyor sana. Yani şöyle çay aldım.
Niye kahve almadın kız?
Çaydan sonra kahve alacağım. Nasıl olsa sınırsız. Kuyruğunu salla ejderhanın. <laughs> Ejderha o değil o tabii ki. Dinozor. Dinozor.
Kahve çok iyi geldi.
İç bir tane daha. Arkadaşlar Ikea'ya gelin. 5.95'e sınırsız içecek alın. Hem kendinize hem kocanıza, sevgilinize, arkadaşınıza. Yani iki tane kahve, bir tane çay, ne istiyorsanız sınırsız bir şekilde içebiliyorsunuz. Çok mantıklı.
Bu orta yerde.
<laughs> Aslan değil o, kaplan. Bu aslan yerde.
Sen burada.
Hayda, evet. Baksana Özgü duruşuna. Bu çok tatlı.
Ben onu aldım.
Hangisini? Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün ikinci günden merhaba diyorum size. Bugün okula gidiyoruz. Sabah şu an 9.30'a geliyor saat. Ve Özgü Duru 7'den beri ayakta. Kendisi çok uykusu var. Muhtemelen okulda <laughs> uyuyacak. Kahvaltımızı yaptık. Ben de bu faydalı, bol vitaminli şekerlerden verdim. Onu açacağım şimdi ona. Onun linkini tekrardan soranlar için aşağıya ekliyorum. Gerçekten içinde sıfır şeker var ve içerisinde vitaminler var. 12 tane vitamin, 3 tane de mineral var. O yüzden çok gönül rahatlığıyla kullanıyorum. İlerleyen saatlerinde okulda tekrardan görüşmek dileğiyle. Biz yavaş yavaş yola çıkacağız Allah'ın izniyle. İnşallah orada görüşürüz.
Biz okuldan sonra teyzeme geldik. Burada da Elif var. Elif bugün okula gitmemiş. Kendini hissetmiyormuş. O yüzden Elif'le Özgü Duru burada oynuyor. Biz de teyzemle ne yapıyoruz? Benim hafta sonu misafirlerim var. O yüzden yufka falan aldım. Teyzemle birlikte buzluk böreği açacağız bana. Oraya götüreceğiz. Böyle peynirleri karıştırdık. Kaşar peynir, böreklik peynir. Bir de böyle Elazığ'dan gelen yağsız böyle az tuzlu peynir vardı. Onların hepsini karıştırdık. Böyle yaptık. Çok lezzetli oluyor peynirleri böyle karıştırınca. Onu yapacağız ama ondan önce bir ne yapacağız? Pizza yapacağız. Teyzem hamuru açmış. Buraya da böyle içine hazırlamış. Sucuğu, işte domates, biber, salam, zeytin. Bunların hepsini karıştırmış. Şimdi hamuru da göstereyim şöyle. Hamur da çok güzel bir şekilde kabarmış. Pizza yapacağız. Çayı da koyduk. Hem yiyeceğiz hem iş yapacağız. Öyle bir gün olacak.
Hı hı.
Heh. Bak maharetli eller nasıl belli oluyor değil mi? Ben alacaktım. Ben alacağım da yuvarlayacağım da. Maharetli eller hemen belli oluyor. Heh. Bak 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 bak. Teyzem şov yapıyor şu an. <laughs> Tamam. Heh. Teyzem şimdi açacak bunları. Böyle pizza olacak. Böyle şimdi açıyor teyzem. <laughs> Özgür Elif'e sesi. Elif.
Abla demesin. Elif desin.
Kaç yaş var aralarında? Elif 6 yaşında mı?
4 mü? Ha, tam dolu dolu 6.
Özgür de 2,5, işte 4. 4 diyebiliriz. 4, 4,5. 4, 3,5, 4.
Hı hı. Öyleydi zaten.
Evet böyle açtı. Şimdi böyle dizdi. Üzerine ketçap sıkacak.
Anneanne, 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 anneanne. Özgü diyor ve dedim ki Özgü diyor. Benim bir tane öptü hemen.
Böyle malzemeleri yerleştiriyor. Mısır da güzel oluyor. Var mı mısır?
Yok, mısır koymadım. Çok sevmediğimiz için mısırı.
Ha, sevmiyor musunuz?
Ha.
Buzluk böreğimize geldik. Böyle teyzem tereyağı, sıvı yağ, bir sürü yağ <laughs> ekledi. Böyle kaynattık. Şimdi bunun üstüne bir su bardağı, yarım su bardağı su ekledik. Bunu yufkaların arasına koyacağız böyle. Yufkalarımızı da göstereyim. El açması yufka aldım. Şurada. Şurada. Teyze nasıl yufkası bir bak. Sen anlarsın.
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Böyle bir yufka aldık. Her kat için peynir ve o sıvı yağı ekleyeceğiz.
Dökeyim.
Şimdi zaten ben telefonumu sabitleyeyim. Sonra görürüz. Börekleri yaptık. Pizzalarımız da oldu. Şimdi böyle afiyetle yiyeceğiz.
Hadi Özgü duyuyor.
Teyzem çocuklar için tavuk da kızarttı.
Hadi Özgü duyuyor.
Afiyetle yiyeceğiz. Hadi Özgü Duru gel. Hadi gel. Kalk. <laughs> Ben şimdi yüzme dersime geldim. Yüzme kursuma geldim. Bugünün bütün yorgunluğunu burada atacağımı düşünüyorum. Bir park krizi yaşadım. Park etmek çok zor oldu iki arabanın arasına. Yani bu park krizini hala aşamıyorum. Yani bir de çok trafik var sağda solda. Hani trafiği kesip paylaşmam gerek. Trafiği kesip yapmam gerekiyor. 2-3 kere denedim. Yani en maksimumu göstereyim size. En oluru bu oldu artık. Yani bu şekilde kalması gerekiyor. Çünkü daha fazla yapamıyorum. Şimdi ben spor çantamı da aldım. Gidiyorum. Ay, arabayı kapatmamışım. El freni falan çekildi de. Yani böyle hatalar, böyle zorlukları hala yaşıyorum maalesef. Şu park sorununu da halledersem inşallah. Bakın göstereyim arabayı. Gösterecek bir şey kalmadı çünkü öndeki araç çıktı. Neyse ki. Ben de rahat bir şekilde girdim. Keşke başka bir şey isteseymiş. Şimdi gidiyorum. Bugün eğitimli ilk günüm. Yani geçen gün serbestti. Serbest zamandı. Bugün eğitim alacağım. Bakalım eğitim nasıl? Arkadaşlar geldim yüzmeden. Çok yorgun ve bitkinim. Bugünkü yüzme eğitimliydi aslında. Serbest tarafa gitmedim ama hoca serbest tarafta yüzmeme söyledi. Çünkü hani sen yüzme biliyorsun, suyun üstünde durabiliyorsun. Birkaç teknik gösterdi. Onun dışında serbest yüzebilirsin diye <laughs> beni sınıftan attı desem daha doğru olur. Sınıf gibi değil de böyle işte tek şeritte böyle yüzme öğrenen kadınlar var. Onlardan dedik ki hani sen Özge biliyorsun, sen çık dedi. Ben de çıktım, kendim serbest yüzdüm. Ama çok kalabalıktı. Bu 6.30-7.30 seansı aşırı kalabalıktı. O yüzden artık hep 8 ve 9'a almaya çalışacağım seanslarımı. Gördüğünüz üzere çok yorgunum. Konuşacak da halim yok. Artık videoyu da kapatalım. Umarım vlogumu, videomu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.